Arkadaşlar merhabalar. Görüşmeyeli nasılsınız inşallah? İyisiniz, iyisiniz maşallah, maşallah. Bugün sizlere ta Türk mitolojisinden günümüze kadar gelen ve hala uyguladığımız gelenekleri ve adetleri anlatacağız. Oldukça ilginç adetlerin günümüze nasıl geldiğine birlikte bakalım. İlk adetimiz gece tırnak kesmek. Büyükleriniz çocukken tırnaklarınızı ya da saçlarınızı akşam vakti kesmemeyi tembihlemiş miydi? Ya da kesilen tırnakları ya da saçları çöpe atmamak gerektiğini? Bu garip batıl inancın arkasında şamanist Altay inançları var. Altaylarda tırnaklar gece kesilmez ve kesildikten sonra çöpe atılmaz, toprağa gömülürmüş. Çünkü tırnakla birlikte insan ruhunun da kaybolacağına inanırlarmış. Saçlar için de benzer bir inanış yaygınmış. Saçlar gece kesilmez, kesildikten sonra toplanıp bir köşede saklanırmış. Çünkü insanların ruhlarının öldükten sonra kesilen saçlarını aramaya çıktıklarına inanılırmış. İkinci adetimiz seni leylekler getirdi. Eski Türk inanışlarında tanrıça Umay sık sık bir kuş olarak tasvir edilirmiş. Farklı Türk toplumu inançlarında bebekler doğduktan sonra kuş şeklindeki ruhlar bebeklerin yanına gelir ve onlara hayat verir ve onlara ruh olduklarına inanılırmış. Üçüncü adetimiz nazar değmesin. Eski Türk inanışına dayanan bu davranışın sebebi ise kişinin kendi içindeki kötü ruhların nazarından beğendiği kişiyi ya da nesneyi korumak istemesiymiş. Dördüncü adetimiz helva yapmak. Bu inanışın kökeni şamanist Türk inanışlarına dayanıyor. Ölen kişinin ardından 3. 5. 7. ve 40. günlerinde ölüye sunmak için yemek hazırlanırmış. Ve ancak bu yemekler ve törenlerden sonra ölünün diğer aleme geçiş yapacağına inanırlarmış. Bir diğer adetimiz lohusa kadınların saçına kırmızı kurdele takmak. Eski Türk inanışlarında yeni doğum yapan kadınlara al karısı ismi verilen kötü ruhun musallat olacağına inanılırmış. Kırmızı kurdelenin de bu ruhtan koruyacağına inanırlarmış. Ve son adetimiz ise mezar taşı dikmek. Eski Türklerde mezarların başına büyük ve taşata ya da taşnene denilen heykelimsi taşlar dikilirmiş. Bu geleneğin İslamiyet'teki taş dikme geleneğiyle birleşerek günümüzdeki halini aldığı düşünülüyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelecek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.